Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Size bayram şekeri getirdim. İzdiham yaratmadan bakarak doymaya çalışın. Bu yaramaz tatlı şey bugün on bir Instagram güncellemesi ve bir Weverse ana güncellemesi paylaştı. Ve hepsini kısa bir süre sonra hiçbirimizin gözünün yaşına bakmadan yine ve yine sildi. Alıştık artık, şaşırmıyoruz değil mi? Beyefendinin gözleri belerten videolarını kalabalık bir ortamda açıp izlemek elbette ki çok zordu. Çoğunu göremeden silmiş zaten. Soru cevap yapmak istemiş ama tahmin edersiniz ki yine fazla yüklenmeden uygulama sıkıntı çıkarmış ona. Sonra da Weverse'den ona yardımcı olmaya çalışan birkaç armiye isyan etmiş tatlı tatlı. Ama gelip onun bugünkü sosyal medya paylaşımlarının en başından başlayalım. Dün bu papatyaları paylaşmıştı. Siyah beyaz oluşu profiliyle uyumlu. Sizce Bay Kim Taehyung bu şekilde bize ne anlatmaya çalışıyor? Albüm ve bahsedilen mixtape'ler çıkasıya kafayı sıyıracağız. Eski Vante haline bürünüp böyle fotoğraflar paylaşması da ayrı hoşuma gidiyor. Bir de çocuklara olan sevgisi. Taehyung Sansanduk'un bebeklerinin onu havaalanında karşıladığı Instagram videosuna yorum yaptı. Pek seviyor çocukları. Öyle gözleri parlıyor ki çocukları görünce. Onun evlenip çocuğa karışmasını ondan daha çok ister hale geliyorum ben. Bugünkü silinen gönderilere bakalım mı haydi? Önce bunu paylaştı. Arabada müzik dinliyor. O sırada ben de arabadaydım. Aç yorumlara iki çift lafım var sana dedim ama tabii ki o hariç herkes duydu. Sonra bu şarkıyı paylaşmış ama ben göremedim. Bir dakikada silmiş meğersem. Oradaki Yeontan'ı görenler siz de benim gibi gülümsüyorsunuz değil mi? Taehyung çok seviyor oğlunu. Sonra bu videoyu paylaştı. Yine arabada beyefendi müzik dinliyor. En sonda kameraya yaklaşması ise beni bitirdi. Sonra eve geçmiş paşam, neler yaptım diye bunu paylaştı. Öyle tatlı, öyle yakışıklı ki. Sonra da bunu paylaştı.
저는 건강하고 잘 지내고 바쁘게 살고 여전히 피곤하고 저는 잘 삽니다.
Evet Taehyung, yoğun olduğunuzu biliyoruz zaten. Albüme kadar dinleneceğiniz söylense de biz inanmamıştık. Sağlıklı ve mutlu ol yeter bize. Sonra da bu video gelmiş.
아니, 얼마나 더 필요한 거야. 그냥 해줬는데.
옛다 근황.
Çok yorgun görünüyor ama öyle tatlı ki yanaklarını ısırası geliyor insanın. Onları merak ettiğimizi biliyorlar ve her şeyin yolunda olduğunu söylemek için o yoğunluğun içinde bizi unutmayıp yine geliyorlar. Nasıl Bangtan'dan başka bir sanatçıyı bu kadar sevebilirim ki? Weverse'den sorular görmüş olmalı ki bunu da paylaştı.
이러다가 씻는 것도 궁금해하겠어. 아주. 어차피 자기 전에 다 지우고 잘 거니까 끝까지 한번 가보자. 응?
Ay tabii ki merak ediyoruz, ayıp ettin. Ama bazı şeylerin sorulmaması gerektiğini öğrenemeyenler var içimizde. İdare et artık çocuğum. Ayrıca sil tabii, lafı mı olur? Çoktan indirdik zaten biz. Soru cevap yapmak istemiş, tatlı tatlı soruyor.
그 무엇이든 물어보세요. 그 키는 방법 좀 알려주세요. 까먹었어.
Weverse'den nasıl yapılacağını anlatan gönderileri görmüş. Oysa ki Jungkook'a sorsaydı gösterirdi ona. Usta sonuçta o bu konularda. Neyse, sonra bu soru kutucuğunu paylaşmış ama tabii ki başaramamış. Güvenli alan Weverse'de ablan hazır yazan birine abla cevapları nereden görebilirim lütfen söyle diye sormuş. Yiyeceğim bu çocuğu. Başka biri ona anlatmış ama hayır arkadaşım cevap yok, sadece yorum var. Bu sistemsel bir hata diye sistemli bir cevap vermiş. Ah be yavrum, Army'den haberin var mı senin? Al işte kanıtı da kendin atıyorsun oysaki. Onda nasıl göründüğüne dair bir ekran görüntüsü paylaşmış Weverse'den. Hikayelerinin on dakikada görüntülenme sayısına bakın. bir milyon aşkın kişi. Instagram'ın sistemi buna dayanır mı? Yalnız şansa bakın. Taehyung hikaye paylaşıyor ve orada sizin profiliniz var. Orada bir de Türk var, görüyor musunuz? Türk Army bayağı açtı kendini. Bu kadar şans bile yeterdi bana be. Neyse, bayağı yardımcı olmaya çalışmış Army'ler Weverse'den ama yok, bizim oğlanın uygulama çalışmamış. Bunu attı üzerine.
아니, 난 놀고 싶은데 안 돼. 응. 아, 난 진짜 놀고 싶었거든.
Kıyamam, o yoğunluğa rağmen bizimle vakit geçirmek istedi. O da Insta'nın altyapısının eksikliğine denk geldi. En son bunu paylaşmış teteciğimiz.
다음에 재밌게 놀자. 꼭 성공하자. 안녕. 바이.
Şapşal çocuk. Günün sonunda bu tatlı paylaşımları görmek bile yetti bana. İyi ki varsın Taehyung. Instagram'ın bir an önce uygulamayı sizin için yeniden geliştirmesini umuyorum aylardır. Evet, bugün bayağı aktif olan Kim Taehyung sanki biz fazla özlemden uydurmuşuz gibi her şeyi silip gitti. İçinizde hikayeleri silinmeden yakalayanlar oldu mu? Ben bu videoyu görmeyen varsa eksiklik hissetmesin diye yaptım. Kardeşim vicdansız ama ben her zaman yanınızdayım. Haydi hikayeler hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın, sizi morluyorum.